YouTube selam dostlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Madem vuracaksın, altın.
Oy, Kai'Sa geldi. Kai'Sa severiz. Ama sanki ben Sivir oynamayı daha çok severim ha.
Ücretimi daima alırım.
Vallahi.
Altınla ya da kanla.
Bizim takım iyi oldu ya. Bizim takım fena oldu. Hemen geleneği devam ettirelim baba. <laughs> Bir tane yetmiyor tabii. İki platformdan açıyoruz. Lutzfly. Aleykümselam dostum. Hoş geldin. Oyundan mı geldin? Rey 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 rey. Rey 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 rey. Rey rey rey. Bakalım bizim takıma. Vel'Koz, Lee Sin, Kha'Zix, Kalista. Güzel takım olduk ha. Rakipte Miss Fortune, Veigar var. Miss Fortune'la Veigar bizi biraz kitleyecek gibi ama bence oynarız ya. Bence güzel bir maç dönecek gibi. Oh, hemen de başladık. Ben şimdi baba hemen şey yaparım ben. Sivir'le şovumuzu yapacağız şimdi.
Bugün zaferi hak etmedi.
Hmm, şunu alacağım. Yuntal yaban okları. Bu ne lan? Bu itemi bayağıdır hiç almadım. Neyse. Let's go.
Bakalım kimin ruhu daha güçlü?
Rakipte bir tek Samira var sanırım şu an. Uyanık olan.
Yetenek olmadan güç anlamsız.
Şimdi birazcık kaçabiliriz. Veigar'a vur baba. Veigar'ı birazcık kitlememiz lazım yoksa o bizi yok eder. Vallahi yok eder bizi. Şu Q ile birazcık iyi vurursam.
Böyle geçiyor.
Akali kovalıyor şu an. Atlamaya çalışıyor. Atlamak için kovalıyor.
Bugün zaferi hak etmedi.
Güzel vurdum. Veigar sıçtı ağzımıza ama kaçar mıyız? Kaçtık. Kaçtık. Şimdi bizim vurmamız lazım işte babalar. Ne oldu lan ben? Beni ne yaptınız lan? Beni biri yok etti oğlum. Bir şey oldu. <laughs> Anlamadım. İlk kez böyle bir şey yaşadım. Vallahi ilk kez böyle bir şey yaşadım. Zaten şeye de yeni başladık baba. Aa, salak gibi gittim Veigar'ın stun'ına vurdum kendimi ya. Neyse hemen item, item de kasamıyoruz. Çok kötü almışız başlangıçta. Neyse. Go. Veigar'a, Veigar'ı darlamamız lazım baba. Oynatmamamız lazım yani. Harbi. Böyle işte bak böyle. Veigar'ı darlamazsak o bizi çok darlayacak çünkü. Güzel vurduk biraz. Veigar'ı darlamaya devam baba. Biraz gelsinler. Biraz gelsinler, salın. Salın gelsinler biraz. Veigar'ı şimdi darlayabiliriz. Aa, iyi vurdum ha Veigar'a valla. Vur lan vur. Adam buraya kadar gelmiş baba, bunu cezalandırman gerek. Böyle helal. Helal helal. Helal. Güzel başladık. Takım iyi, takım iyi. Takımı sevdim. Akali çok atlamaya çalışıyor. Abo scamler gelmiş yayına bunlar. <laughs> Dayı şeylere bakmıyorum. Hoş geldin bu arada. Sitors. Nasıl okunuyor adını onu da bilmiyorum ama. Hoş geldin tekrardan. Ee, arada botlar geliyor. Yazıp gidiyorlar. Onlarla çok bakmıyorum. Zaten şey bir tane mesaj atıp gidiyorlar. O yüzden çok uğraşmıyorum onlarla. Bir de oyundayken yazınca şey oyunu kapat kapatıp geri dönmem gerekiyor falan.
O yüzden
Evet.
<laughs> hoş geldin, hoş geldin.
Kahramanlar
Mekan senin. Kafana göre takıl. <laughs> Oyundan mı geldin bu arada? O kilimizi aldık, güzel. Gerideki şeyi almış mıydık?
o anda işe yarıyorsa
Eyvallah. Şaka maka bir yana sıkıntı bunlar. Evet yani şey işte hani çok yazdığı şeyleri şey yap. Yok gece vakti sıkıldım muhabbet edecek <laughs> adam arıyorum. Hoş geldin. Ben şeyden oyundan geliyorum sandım. Oyundakiler de şey yayında olduğumu söyledim.
bir dava için savaşırım. Ama bu uğurla ölmem.
Y T bıyıksız kedi hoş geldin <laughs> dostum. Uykun gelmiyor. Olur öyle ya. Biraz LOL oyuna geçer. <laughs> Oynarım ama şu an oynamıyorum. Reis burada benim kafamda. Bu da benim kafamda Y T bıyıksız. <laughs> Y T bıyıksız benim ilk yayınlarımdan beri geliyor valla. Kral hiç yalnız bırakmadı bizi. O görebiliyor mu mesajları? Görüyor evet. Ee, hem Twitch'in hem de Kick'in mesajları ekranda görünüyor.
Rüyadan olmak
Baba şuradan birazcık hemen Sivir'in bumerangını sektireceğiz.
Çöle söz geçirmez.
Kalista ben selamlar, kendime bağladım seni. <laughs> Tamam, hoş geldin Kalista.
Bakalım kimin ruhu daha güçlü?
Takip etmeyi unutma bu arada. Takip etmişsin gerçi, şu an gördüm. Hoş geldin tekrardan. Beni kendine bağlayınca ne oluyor? Ben bilmiyorum bu arada. Ben LoL'e böyle bir, bir ay önce falan başladım yani. Hayatımda hiç LoL oynamamıştım daha önce. Ne oluyor? Bana ek saldırı gücü falan mı veriyor? Ne oluyor? Çok anlamıyorum. Seni fırlatıyor, tut çek mancını.
Sadakat
Ha.
olmuyor.
Öyle bir şey. İyiymiş. Harbi iyiymiş. Şu Akali'yi sıkıştıramaz mıyız? Sıkıştıramadık. Sen ultiyi alıyor, istediğin yere fırlatıyorum. İyiymiş he harbi.
Kahramanlar benim de ücretim.
Ha ben seçiyorum gideceğim yeri. Şu Veigar'ı darlayamıyoruz, o yüzden o bizi darlıyor sürekli ya. Bir milyon dolar mı deseler, sadık bir dost mu deseler gene doları seçer. <laughs> Bir milyon doları seçersin baba, bir milyon dolara çok iyi dostlar <laughs> bulursun.
<laughs> Yani var olan dostlarımı satmam kesinlikle ama yeni bir dosttansa bir milyon doları tercih ederim. Baba bak Veigar sürekli derliyor bizi ya. Oyun geleyim mi sonraki ay güzel sarı oynasın. Gel gel. Y T bıyıksız dostum şey oyundaysan sonraki ay sen de gel bu arada.
Krallar gelir geçer.
Ben izleyicilerle çok giriyorum direkt. Hatta şey yani keyifli oluyor bayağı.
Gelsen iyi olur.
Ya bilmediğin adamlarla girmektense en azından seni izleyen, muhabbet eden adamla girince daha keyifli oluyor bence.
Bu da benden olsun.
Öyle arada şey yapıyoruz. Chat'te mit oynayan varsa gelsin, ben Z J G'yim. <laughs> Oynasın o da gelsin. Dördümüz girelim chatte, helal olsun başkan. Başkan ol. <laughs> Eyvallah. Evet evet. Harbi sonraki oyuna siz de gelin. Birlikte girelim. Şey de var. Kalista Kral da var.
Unutmayan
Bir de Veigar'ın şu şeyini yemeyelim ya. Neydi? Veigar E ile mi stunlıyordu? Hangisiyse artık. Bak paso stunlıyor bizi. Alın size. Çok gereksiz bir yerde ulti attım. Çok ulti atasım geldi vallahi.
Gözüm sadece göz yaparken yüksek.
Sen kalkan atarsın, stun yemiyorsun ama. Ha ama şey işte. Evet, kalkan atarsam yemiyorum ama kalkanı henüz açmadım. Kalkan bence Sivir'de çok şey değil. Ben kalkan çok kasmıyorum Sivir'de. Daha çok Q ile W kasıyor. Kesiyorum. <laughs> Q ile W kasıyor. Ee, daha çok böyle kill almaya oynuyorum işte. Hani biraz ölmemeye değil de öldürmeye oynuyorum diyeyim.
Sevenler yardımlar.
Vur baba. Şurada eleman bak. Bak tek attım. Ben ultiyi çok saçma yerde kullandım. Buradan Veigar'a biraz vururdum ama. Vurdum mu? Vurdum. İyi vurdum bence. Orada rakibin bayağı canını aldım. Oğlum hem oynayıp hem chat'e bakmak zor oluyormuş. Ha çıkın lan chatten. <laughs> Ben alışkın değilim hem chat'e bakıp hem oynamaya. Genelde bir kişi tek izliyor beni. Max iki kişi. Şu an kaç kişi? üç mü dört mü? dört galiba.
Ah be. <laughs> Öyle kral, yayınlara yeni başlayınca öyle oluyor vallahi. Hoş geldin bu arada The Chosen Monica.
Olursa
The Chosen Monica. Oğlum ne kadar uzun nickler alıyorsunuz ya. Çok zor oluyor okuması. <laughs> Tam bu söze denk geldim. Ah be, sen de çok kötü zamanda <laughs> girmişsin. Bir saattir gülüyoruz ediyoruz. Tam acıklı noktada girmişsin. Takip etmeyi unutma bu arada. Hoş geldin tekrardan.
cevaplar savaşıyor.
Her gün yayın açıyorum böyle. Oo, beni bir yere ışınlıyor. Kral çok kötü yere ışınladım kendimi ya. Tekrardan hoş geldin Chosen Monica. Ah be. Akali çok... Oho. dört kill aldı. dört kill'in diğer adı neydi oyunda? Quattro mu deniyordu? Ne deniyordu? Öyle sikko bir adı vardı galiba. Şimdi ebedi kılıç, ebedi kılıç. Benim şive niye kayıyor ya? Ebedi kılıç aldık. Hmm. Bir tane de savaşçı çizmesi mi çekeriz? Bir tane de ondan çektim. Devam. Quadra. Ha.
Beni boşu boşuna.
Okey. Her güne yeni bir bilgi. Skill'ler sınırsız, mana sorunu yok. Top ile lane'e atlıyorsun. Ha. Okey. Urf da var demiş ne?
Ölülerden olmak fazla.
Ha ha okey okey okey. Sen Urf'tan bahsediyorsun. Ben kaçırdım muhabbeti oyuna bakınca. Tamam bak şimdi senin dediğin şey Urf mu Urf mu la şu an? Şu an Urf değil mi onun adı? En son Urf'tu, değişti mi? Veikos iyi oynuyor ya bizim takımda. Veikos chatte mi şu an? Veikos kral valla ulti ile temiz kill alıyor. Rakibi de iyi darlıyor.
Onları kör bir bıçağın üstünde yaşatmam imkansız.
Hahaha. Lavuk geldi bana bak, stun atmaya çalıştı. Nasıl çaktım onun stun'ına. O. Şuraya umarım uçmaz. Şuradan sektireceğim. Oh shit. Sektiremeden.
Adalet kahramanlar.
Babalar size hız verdim sanırım ama emin de değilim.
Sizin olmalı.
Şu lavuğa vurun ya. Harbi vurun ya.
İyi olur.
Ölmedi.
Gel gel biraz geri kaç.
Senin sorunun var, benim de ücretim.
Canımız da az. üç kişiyiz bir de. Ne rastgele karakter olunca ruh oluyor. Ha. Ben o kadar bilmiyorum oğlum, dedim ya bir, <laughs> bir ay önce başladım LoL'e. Benim infolar max bu kadar yani. Akali'yi öldürün, Akali'yi öldürün. Ha iyi. Akali yine quadra muadra bir şey yapacak da. Vallahi çakıyordu quadrayı, lavuk yine daldı araya.
Yetenek olmadan
Şimdi ben Dominik Efendi'nin hürmetini alacağım. <laughs> Nasip de varsa. Bakalım. Bu maçı alırız bence bu arada. Rakip leş gibi oynuyor. Rakip çok bireysel oynuyor. Paso kill almak için dalıyorlar, ediyorlar, ölüyorlar falan. Çok takım halinde oynamıyorlar.
Bakalım kimin ruhu da
Vur baba. Vur, vur, vur. Lan vuramadım, vuramadım ananı. Veigar kaçtı elimden ya. Abim kafa bir milyon uykudan <laughs> Ben genel rahattım ya. Konuşmam da böyle şey. Ne denir? Ee, böyle hızlı konuşmuyor. O yüzden böyle bana hep şey diyorlar hani çok böyle şey hmm, çok relax görünüyorsun falan diyorlar. Günlük hayatta da öyle yani. Çok chill evet. <laughs> E Zaten baba keyif almaya bir de yayın açıyorum. Yayında da gerilecek bir şey yok. Chat güzel, oyun güzel.
Krallar gelir geçer.
Akıyoruz işte.
Ama altın bardak.
Bu lavuk ne yaptı ya? Lavuk bir şey kullandı orada.
Zaferi hak etmedi.
Bir şey kullandı sonra kaçtı. Ben şuna buradan vururum. Vuramadım. Saçma bir şekilde girdim hem de oraya.
Güç almalısın.
Baba gir bari kule mule bir şey alalım ya. Kaç kaç kaç. Oo çok saçma attım hem de. Çok saçma attım. Daldılar. Oo ne biçim vurdu? Kim vurdu orada bana? Oğlum orada biri bana şey yaptı.
Bakalım kimin
Orada biri böyle bir, bir tane vurdu.
İlgili bu kadar şaka yapmaktan daha fazla isterim.
Benim canım direkt yarılandı.
Bu rezil rakipleri gözüm gör.
Kim vurdu orada bana, ben göremedim. Çok seri öldüm yani. Veigar ultisi mi yedim? Hadi ya. Tüh.
Yetenek olmadan güç almadan.
LOL oynuyorsun yani ama. <laughs> Yok ya, ben, ben LoL'de hiç sinirlenmiyorum ha harbi. Millet LoL'de çok kuduruyor ama ben LoL'de çok sinirlen. LoL çok iyi oynamadığım için, daha doğrusu diğer oyunlarda da çok iyi değilim de çok bilmediğim için de olabilir.
Erken yüksek.
Belki böyle oyunu biraz daha oynayıp daha böyle tryhard bir moda geçsem belki şey olabilir. Daha çok kudurabilirim böyle yapılan hatalara ama şu an mesela böyle bir takımdan biri hata yapsa falan şey yapmam yani.
Benim de değerlerim var.
Hani fark etmem bile muhtemelen. O yüzden hani ortada çok <laughs> sinirlenecek bir şey bulamıyorum oynarken. Oo, kullanamadım, kullanamadım, kullanamadım ya. E'yi kullanacaktım. Sıçtık. Sattım biraz. Vallahi bu sefer sattım biraz. Baba ben sattım vallahi. Kusura bakmayın agalar. Akalizon ne bastı? İki buçuk saniye. Ha evet doğru. Onu sonradan fark ettim. Ben de o, o lavuk niye bir an için şey oldu sandım. Hmm, mahvolmuş kral mı alalım? Okey, mahvolmuş kral alınır ya.
Bugün zaferi hak et.
Ama mesela şeyde ben çok sövüyorum. Biraz önce C S oynadım mesela. C S'de falan hayvan gibi sövüyorum yani. Bir de yayında şey. Yayında yine böyle kendimi biraz daha sınırlamaya çalışıyorum. Çok yayın içi küfretmemek için falan. Ama böyle günlük hayatta falan C S oynadığımda çok manyak sövüyorum yani. Veigar'ı öldürdüm babalar. Veigar'ı öldürüp öldüm, yine bir çıtırdan satmış gibi oldum ama çok ortada kaldım. Yine sattım ama yani. Bu sesi nasıl? <laughs> Yine sakin sövüyorum. Bağır, böyle bağırıp çağırıp sövmüyorum yani. <laughs> Şeyi aç. Bak şeyler oluyor. Ee, yayın kesitlerini falan YouTube'a atıyorum bu arada. YouTube'a da bakabilirsiniz. Kaçırdığınız yayınları, yayın kesitlerini falan oradan izleyebilirsiniz, maçları falan. Orada mesela C S maçlarına gir, genellikle çok kuduruyorum ben C S maçlarında.
Hele ki böyle takım arkadaşım falan salak olunca ki yüzde doksan salak oluyorlar. Bir de benim renkim de şu an C S'de çok düşük. Böyle bir ay salak gibi sıçramayı kullandım E kullanacağıma.
Dava için savaşacağım. Bu uğurda ölmem.
Ha C S'de bir de şey takım arkadaşımı bir ara sinirlenip öldürdüm diye renkimi düşürdüler. Renk düşünce daha salak oyuncular gelmeye başladı takıma. Böyle bir çıkmaza girdim yani orada. O yüzden böyle oyunlarım, maçlarım falan çok kanser geçiyor şu an C S'de. Çok pis vuruyorlar oğlum. Ben kasamadım he. Rakip çok hayvan gibi vuruyor. Helal lan Lee Sin. Oy, Lee Sin yok etti orayı. Helal kral. Sakinleştirici falan da kullanmıyorum. Antidepresan da kullanmıyorum. <laughs> Onu düşünenler de oluyor çünkü hani bu sakin konuşmanın sebebi o mu falan diye.
Görmek bu kadar şaka yeter. Daha fazla.
Ama hiçbir şey yok. Veikos. Ha gel tamam. Pardon Veikos.
Sağlam olmak hırsızlık sayılmaz.
<laughs> Lee Sin kaç oğlum? Vurduk lava bir tane şuradan. Miss Fortune sallayacak. Salladı. Şurada bir.
Böyle sözleşme.
Çok pushlamaya gerek yok baba. Zaten oyunda öndeyiz şu an. Şeyi falan da aldık. İnhibitörü falan da aldık. Şu an temiz oynuyoruz yani. Pushlaması gereken onlar şu an. Çok açık oynuyorlar. Kuleleri falan da yok.
Ama kör bir bıçağın üstüne
Oğlum sen beni şey yapabilir misin manyak? Bende E var. Chat'ten geldi hem de o info. Stun'dan kurtuluyor E ile. Şuradan şu Sivir'in W'sunu çok seviyorum ya.
Sadakat kazanılmaz, satın alınır.
Harbi çok keyifli kullanması.
Yetenek olmadan güç anlamsız.
Oğlum beni stunlayamazsın manyak. O zaman inhibitörden sektiririm babasını.
Sıkı haber
Baba dalacaklar. Girme girme ne olur. Oo çok iyi. Allah çok iyi. Girdi. Ay kendimi çok yanlış yere attım. Ultiyi kullandığını çok geç fark ettim ya.
Ben o ara kaçmaya çalışıyordum. Şeyi spamlıyordum. Araya kaynadı senin ulti, kaçamadım. Onu kullansam çok güzel kaçardık ya. Vallahi kral çok iyi yerde kullanmıştın aslında ama olsun. Enti. Enti enti. Öğreneceğim. <laughs> Hızlı hızlı geçip bir bakayım dedim. C S videonu tek duyabildim ki. <laughs> Baba dedim ya, yayında böyle çok küfretmek istemiyorum ama arada bir ana bacı sövdüğüm oldu ya. Oluyor yani. Yayın dışı çok sövüyorum da yayında da böyle tek tük oluyor. Ama şeyde sövmem yani kolay kolay. Ay kullanamadım, kullanamadım. Yine E'yi kullanamadığım için salak gibi öldüm. Neyse, herkes itemları fullledi artık, ölmenin çok bir şeyi yok da. Hep birlikte ölmememiz lazım ama. O Kha'Zix'ten iyi bir sıçrama ama Veigar varken zor o sıçrama. Ne alırız? Navori bir şey varmış. <laughs> Navori bir şeyinden aldım.
Herkesin bir fiyatı vardır.
Helal helal helal. Şu an oğlum şu an adamlar iki kişi, pushlayabiliriz. Pushlayabiliriz. Ben buradan vurdum da bayağı sektirip. Veigar muhtemelen stun atacak. Stun'ını da yedik.
Fiyatını al ve çık git.
Şu lavuğa da vurdum. Boşa attım W'mu, olsun. Kaçtım vallahi kral. Oraya iyi girdiler. Kaç kaç.
Krallar gelir geçer ama altın baki kalır.
Kral yine beni bağladı vallahi. Ben çalının içindeyken senin bağın rakibe görünmüyor değil mi? Yani mantıken görünmemesi daha kullanışlı ve mantıklı gibi.
Bugün zaferi hak etmedim.
Ama çok da belli olmaz.
Yetenek olmadan
Kendi kaderini kendin çizebilirsin.
Ben bu W sayesinde bayağı minyon kestim. Artık minyon kesmemem lazım. Size salmam lazım sanırım.
Söylediğim hareketleri gözüm gör.
Ama galiba herkesin parası full ya. Değil mi acaba?
Görmekle ilgili bu kadar şaka yeter. Daha fazla isteme.
Gözüm sadece göğe bakarken
İyi vurdum aslında Q ile orada ama onlar da iyi vurdu. Ben biraz sakin takılacağım. Ölmeden takılmaya çalışacağım.
Benim de değerlerim var.
Ama rakip de çok sakin takılıyor ama bir noktada onların sabrı bitecek çünkü geride olan onlar. Güzel, güzel, güzel.
Onların da değerlerim var.
Girme, girme, girme. No, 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 baba, no, baba, no. Baba. Helal. Sivir baba iki kill aldı temizinden. Bak işte ölmeyince oynuyoruz. Ben salak gibi çok öldüm bir ara. Ama neyse toparladık. Bak sabırları şey olmayınca dengesiz yakalandılar. Çaktık geçtik. Bitir maçı bitir. Güzel ya güzel. Vallahi iyi oynadık ha. Helal lan. Helal lan. İyi takım olduk. Ray ray. Şimdi chat'teki agalar. Geliyorsunuz mu? Takım kuralım mı? Ee, Kalista Kral. Sana respect'i çaktım. Kalista Kral sana istek de attım. Sanırım. Beşli mi gireceğiz? Valla kaç kişi gelirse gireriz. Ee, Chosen Monica geliyor. Dur ben Chosen Monica'yı ekleyeyim şimdi.